Merhaba. Florya sosyal tesislerine geldim. <laughs> Elimde kocaman bir deve tabanıyla video çekeceğim sizin için. Buraları görün istiyorum. Çok güzel. Yeşillik, deniz, yürüyüş, çok güzel yemekler falan. Harika bir yer burası. Mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Ayrıca fiyatlar çok ucuz. Yani çok çok ucuz. Bir tost fiyatına bir sürü bir şeyler falan filan alışveriş yapabilip dinlenip denize karşı çayınızı kahvenizi içebilirsiniz. Çok güzel, tavsiye ederim. Mutlaka gelin buraya. Ayrıca çiçek market var. Çiçek markette de sayısız cinste çiçekler var. Ben de çok da zamandır bir devetabanı sahibi olmak istiyordum. <laughs> Devetabanı aldım kendime. Çok güzel. Siz de gelin. Her türlü çiçek var. İnanılmaz. Yine onlar da çok fazla ucuz. Şimdi gezelim beraber. Çok beğenirsiniz umarım. Bu arada kanala abone değilseniz abone olmanızı çok isterim. Ve beğen tuşuna basarsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Köpeğini oynatıyor. Çocuk çok güzel. Harika. Köpekler, kuşlar, kediler. Harika. Burada da kuşlar var. Bir sürü. Bakar mısın? Harika. Çok güzel. Kedi var. Bir kedi daha var. Harika yürüyüş yolları var. Bisikletler var. Çok güzel burası. Ağaçlar. Şu ağaç çok güzel değil mi? Harika bence.
Bir gün Eminönü turu yapalım bence. Sen oraları seviyor musun?
Manzaralar çok güzel ya. Afganlar çevirenini koydu.
Sen ustasın lan, anlarsın bunu bile dağılmış.
Vallahi mı?
Ya hiç hızlanmıyor ki. Sürüyor sürüyor. Geçen
Gelin gelmiş.
Güzel güzel.
Ne ki?
Bunlar ne öyle
Baba kaktüs var.
Evet. O sanki böyle sarkıyordu bir dal gibi.
Ha, onun ucunda.
Sonra açıyor. Böyle onun ucunda böyle bohça gibi sonra açılıyor. Bilmiyorum, bazılarında bilmiyormuş.
Ha.
Evet, yavaş değersen patlasın. Yavaş yavaş. Olur. Yani kendi de Hepsi değil. Evet, onu da. Sakin sakin yaparsan hiçbir şey olmaz. Aa, saksılar. Kendi evinde olursa saksılar. Kendi evinde oturmaya başlayınca saksılar olursa böyle.
Evet. Çiçeği de ben seçebilir miyim? Bir de kaktüsümüz olsun.
Tamam, saksıyım olsun. O parayı çok kullanmak.
Merhaba tekrar. Biraz TRT'nin dış çekimleri gibi oldu ama çiçeğimi eve getirdim. Çok mutluyum. Çok uzun zamandır deve tabanımın olmasını çok arzu ediyordum. En sonunda nihayet bir deve tabanına sahip oldum. Hem de çok ucuz. Belediyenin Florya'daki sosyal tesislerinde çiçek market var. Orada her türlü çiçek satışı yapılıyor. Toprak, saksı falan filan her şey var. Bu deve tabanını gördüm. Çok fiyatı da çok uygundu ve çok böyle zaten çok benim çok aradığım, çok bulmak istediğim bir çiçekti. Hemen aldım. Şimdi çok getirdim eve, çok mutluyum. İnşallah uygun bir yer bulurum. Yerini sever. Bu böyle daha da fazla dallanıyor, budaklanıyor falan filan. Çok güzel bir çiçek bu. Ben çok seviyorum yani. Sonra bugün arkadaşımla çok güzel bir gün geçirdik. Hem SGK'da işimiz vardı. Öğrenmek istediğimiz bir şeyler vardı. Gidip onu öğrenmeye gittik. Bilgi aldık. Ondan sonra Topkapı'da Maltepe Topkapı bu Litros yolu var, biliyor musunuz bilmiyorum. O yol tarafında Timir Alışveriş İş Merkezi var. O iş merkezinde de işte her türlü şey satılıyor. İmalatçılar falan filan var. Oradan çok güzel bir şey aldım. Sürpriz, hemen göstermek istiyorum. Sizinle paylaşmak istiyorum. Harika bir şey.
Tatam. Manken. Konu mankeni. Şöyle yarım. Kafası yok, kolu yok. Vücudu da yarım. Şu anda biraz çıplak. <laughs> Şu şekilde. Adını da Safiye koydum. Arkadaşım oldu artık. Şöyle biliyorsunuz esnaf muafiyet belgesi aldım ben. Bunun esnaf muafiyeti, vergi muafiyeti belgesinin içeriğinde işte benim ördüğüm örgüler, işte bir örgüyle yaptığım işte bustiyerlerim falan var benim, biliyorsunuz belki, yelektir, hırkadır falan filan bir şeyler. Artık onların satışını yapabileceğim ben. Takılar var. Tabii onları Instagram'a koymak istedim ama böyle güzel durmadı. Böyle bir mankenin üstünde durması daha güzel olur diye düşündüm ben. Ben internetten baktım, açıkçası çok pahalıydı fiyatları. Şimdi üretici firmayı buldum ben. Tim bir iş merkezinde üretici firmaymış bu. Gittim aldım, çok ucuz. Şu manken 35 lira. Harika. Çok mutluyum bunu da bulduğum için. İşte oradan bunu aldım. Hani bunu giydirip falan yaptığım takıları falan takıp sizlerle paylaşabileceğim. Hani almak isteyen kişiler bir vücutta ne kadar nasıl görüldüğünü daha gözleriyle görsünler, daha güzel olur diye düşündüm. Zannediyorum 38 beden ya da 38-40 beden falan herhalde, bilmiyorlardı satışta. Bunu standart falan dediler bu manken için. Tabii standart değildir yani. <laughs> 46 beden kişi ile 36 beden insan aynı değil. Ama ben zannediyorum ki bu herhalde 38 falan öyle bir şey olsa gerek. Bunun üstüne giydireceğim mankeni. O şekilde fotoğraf çekip Instagram'a koymayı düşünüyorum. Umarım bana bir gelir olacağını düşünüyorum bunun. Ayrıca içerikte vejeteryan yemekler, reçeller falan da var aldığım belgede. Bu şekilde bugün böyle çok yoğun bir gün geçirdim. Alışveriş yaptım. Uzun zamandır dışarıya çıkmıyordum. Ben ev hayatını çok seviyorum. Evde vakit geçirmeyi çok seviyorum biliyorsunuz. Artık çalışmıyorum da ve zannediyorum artık çalışmayacağım da. Emekliliğime bir sene kaldı çünkü. Evden bir şeyler üretmeye çalışıyorum. Benim için de bir aktivite olacak hem de bir gelir elde edeceğim belki. Bu şekilde artık mankenim Safiye var. Canım deve tabanım var. Arkadaşımla da çok güzel bir vakit geçirdim. Deniz kenarında yürüdük falan. Bir şeyler yedik. Güzel oldu. Bu kadar bugünlük. Umarım videoyu beğenirsiniz. Sizle de paylaşmak istedim. Bu geçirdiğim günü. Çok güzel bir gün oldu.
Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Instagram'daki Dilek Yollarda ismindeki hesabımı da beğenirseniz çok sevinirim. Ayrıca bu kanalda henüz abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.